Arkadaşlar, ChatGPT'yi herkes biliyor. ChatGPT ile nasıl proje yazılır konusunda da zaten ben çeşitli videolar çekmekteyim. Yalnız e, şu anda Ulusal Ajans'tan aldığım bir bilgiye göre, daha doğrusu duyumlarıma göre ChatGPT'nin kullanılması yasak değil. Tabii ki kullanabiliriz. Bu bir teknoloji. Yalnız ChatGPT ile oluşturulan projelerin hepsi birbirlerine benzedikleri için benzerlikten dolayı eleme gidiyormuş. Yani ChatGPT'yi tek başına kullanırsanız, yani ChatGPT'yi direktmen kullandığınız zaman A şahsı, B şahsı, C şahsı da Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki insanlar da aynı şekilde kullanacağı için benzerlikler ortaya çıkacak ve projemiz elenecektir. Benim yaptığım en büyük taktiklerden bir tanesi şu. Benim kitaplarım var. dört tane farklı Erasmus e, örnek projeler kitabı, ek projeler kitabı, kabul olmuş projeler kitabı ve gençlik projeleri kitabı olmak üzere dört farklı kitabım var. Yani siz ChatGPT'ye bu projelerin örnek projeler kitaplarımı eklediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Örneklerden faydalanarak size çok daha güzel, mükemmel sonuçlar verecektir. Çünkü beklediğim projeler sadece benim bölgem, Türkiye geneline yayılmış proje değil. Sadece kendimin kullandığı alandan ChatGPT bana bilgi verdiği için o alanla ilgili olarak çok daha mantıklı, doğru, kabul olmuş projeler bazında cümleler kurarak size bilgi verecektir. O yüzden kitaplarımı tavsiye ediyorum. E, alırsanız ChatGPT'ye yükleyin. Yükledikten sonra kullanın. E, kullandıktan sonra da birebir yazmayın, yine de her ihtimal göz önünde bulunarak cümlelerinizi değiştirerek tekrar cümleler kurarak yazmanızı tavsiye ederim. Yani eğitilmiş ChatGPT'yi kullanın. Kesinlikle eğitilmemiş, free olan ChatGPT aslında işinize yaramaz. Herkes ben ChatGPT'yi kullanıyorum, güzel de sonuçlar elde ediyorum diyebilir ama onu ulusal ajans takdir edecek ve çok büyük ihtimalle projemiz benzerlikten dolayı gidecektir. Yani size tavsiyem, bir daha diyorum, eğitilmiş ChatGPT'yi kullanın. Eğitmek için de elinizdeki verileri sisteme yükleyin. Bu örnek projeler olabilir. Benim kitabımda yüklediğiniz zaman elli altmış tane, belki yetmiş tane proje örnekleri var. Bunların eğitilmesi ChatGPT tarafından da gayet güzel bir şekilde e, harmanlanmış bir şekilde bilgileri size sunacaktır. Yani eğitilmiş ChatGPT olmadığı sürece asla ChatGPT işe yaramaz. Bunun en güzel örneği basit bir şekilde test edin. Doğduğunuz kentin, köyün ya da herhangi bir kasabanın Bir aratın bakalım ne saçmalıklar söyleyecek. Ben böyle bir yapmıştım. Şelalelerin aktığı, göllerin olduğu bir bölgeyi lokal olarak bir bölgeyi söylüyor ki Anadolu'da çorak bir yer. Asla da öyle bir yer değil. Bu da eğitilmemiş ChatGPT'nin. Sadece ChatGPT değil, farklı yapay zekalar da aynı şekilde cevap veriyor. Yani bunu bir kendiniz hakkında da aynı şekilde bir araştırma yapın. Basit şeyler söyleyecek, belki saçma sapan şeyler söyleyecek ama C V'nizi yüklediğiniz zaman kendinizle ilgili olarak ne kadar mükemmel bilgi verecek, değil mi? Bu da aynı şey. Siz de örnek projeler kitaplarımı da yüklediğiniz zaman ne yapacak? Size gayet güzel, gayet net, hiç kimsede olmayan cevapları verecektir. Bu yönüyle de sizlere kitaplarımı almanızı tavsiye ediyorum. Aldıktan sonra da ChatGPT'yi bu şekilde de kullanabilirsiniz.